Merhabalar arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Yalı Çapkını'nın otuz dördüncü bölüm kısa bir özetiyle sizlerin karşınızdayım. Videomuzu sona kadar izlemenizi tavsiye ediyorum. Fuat'ın ölümü başta Ferit olmak üzere herkesi derinden etkiler. Safet Ağa ve ailesi de dahil herkes taziye için bir aradadır. Ferit Fuat'ın ölümünden dolayı perişan bir haldedir ve Tarık'ı cenazede görünce ipleri kopar. Seyran ise Ferit'i bırakmamakta kararlıdır. Gülgün Orhan'a olan öfkesini yenemez. Zerrin ve Pelin ortalığı karıştırmaya devam ederler. Ferit Fuat'ın mezarını ziyaret ettiğinde beklenmedik bir mesaj alır. Halis Ağa uzun bir aradan sonra Hatut'a ördüğü duvarları indirir. Kazım ise Sunay'la ilgili evlilik planını uygulamaya koyarken Seyran'la ilgili verdiği karar ise herkesi şaşırtır. Sizler de neler düşünüyorsanız yorumlarda buluşalım.